Peki. Nerede kaldık arkadaşlar? Sözlüklerde. Şimdiye kadar şuradan da biraz tekrar olacak ama mesela bir liste tanımladınız. Ee, dediniz ki liste eşittir şu olsun. Yapamadım. Liste eşittir, değil mi? bir, ondan sonra Ahmet, Ahmet, ondan sonra bir de true olsun. Bunu default olarak aklında hep şöyle tutuyor. sıfır, şurası indis, indis diyelim. Indis, indis, okay. sıfır, bir, iki, üç, dört böyle gidecek. Her seferinde şurası bir, şey yukarısı sıfır, sıfıra denk gelen bir. bire denk gelen Ahmet, öyle değil mi? ikiye denk gelen de true. Şurayı hiç değiştiremiyoruz. Listelerde, tuple'larda ve diğerlerinde dedik. Ama e, sözlük olduğu zaman artık ben şu indise de ne yapabiliyorum? Müdahale edebiliyorum. Ne örneği vermiştik? Dedik ki mesela şöyle bir şey olsun. Ben şunu yapacağım. İşte Mehmet e, yetmiş almış. Tamam mı? Ondan sonra Seda mıydı? Seda seksen almış. Ebru altmış almış. Saliha yazalım şunu. Bunu yapıp bitireceğim. Ee, hadi Salih sana torpil geçeyim. seksen beş olsun. Dolayısıyla şunu yapabiliyorum. Ben e, bir sözlük kurduğumda, diyelim bu sözlüğün adı D olsun. Tamam mı? Şunu yapabiliyorum. Indis olarak e, şöyle yapayım. Şu D'yi bu tarafa alayım adını. Indis şu olabiliyor. Mehmet, Seda, Ebru. Tamam mı? Yani sıfır, bir, iki yerine ben customized, tamam mı? Ee, bir ne yapabildim? Indis hazırlayabildim. Şunu da şöyle yapayım. Dolayısıyla çağırdığım zaman nasıl önceden şöyle çağırıyorduysam L sıfır diyorduysam şimdi şöyle çağıracağım. D köşeli parantez ne diyeceğim? Mehmet diyeceğim şimdi. Bunu dediğim zaman Mehmet'e denk gelen not neyse onu söyleyecek bana. Bu dediğim gibi bazı açılardan süper bir şey.
Bağlı yapıyor musun peki sözlüğü?
Ne yapabiliyor muyuz?
Sözlüğü birbirine mesela ben e, Mehmet yazmayınca L sıfır yazdığım zaman hem Mehmet hem yetmiş benim ne bağlı?
İkisini yazdırabilirsin tabii. Ama
S Q L'de oluyor yani. Sözlük I D'yle zaman.
e, şöyle şeyde var. Data tarafında farklı data frame'lere bağlayabiliyoruz ama sözlük üzerinde bağlayabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Okay. Um, peki. Mesela şurada bakın ne diyorum? Diyorum ki bakın Mehmet Güler bu bakın köşeli parantezde. Bunu tanımlaması köşeli parantez. Tuple normal parantez. Liste şey parantez, özür dilerim. Köşeli parantez. Buna ne diyoruz? Küme parantez. Değil mi? Küme paranteziyle tanımlıyorum. Buradaki key iki değeri var bunun. Soldaki değer key, buradaki Mehmet Güler key. Sağdaki değer de value, değer. Tamam mı? Dedim kardeşim bak ben sözlük tanımlıyorum. Sözlüğün ilk şeyi, ilk elemanının e, Anahtar değeri Mehmet Güler, değeri de M G Güler et Yıldız Edu T R. Virgül, ikinci elemanı değil mi? Biz normalde elemanları da tuple'larda falan da virgülle koyuyoruz. Listelerde de virgül. üç virgül yedi virgül sekiz ya da işte şurada baktığımız gibi neydi? bir virgül Ahmet virgül true gibi değil mi? Ee, bunun değeri de ne? Bill G at microsoft dot com. Okay. Sonra ne yaptım? Mesela diyorum kardeşim bana Mehmet Güler'in neyini getir? E-mailini getir dedim. Getirdi. Mesela şunu getir desem X ne olacak? Ee, Bill Gates desem. Bill Gates ne yaptı? Hata verdi. Neden? X not defined. Niye? Büyük X yazdım. Küçük X yazmam lazım. Arkadaşlar hataya bakın mutlaka. Çoğu zaman şey oluyor. Hocam hata verdi diye böyle bir hani hiç hataya bakmadan çözmeye çalışıyoruz ama hatalar yüzde doksan dokuzda çok net şeyi söylüyor. Bakın diyor ki bak üçüncü satır X Bill Gates X not, not defined diyor. Bu daha önce tanımlanmamıştı bu değer. Şimdi çağıralım. Ne yapacak? Bakın Bill Gates'e denk gelen değer neyse onu verdi. Şöyle yapsam sanki desem ki ya kardeşim bana sıfırıncı değeri var. Aynı liste gibi, tuple gibi. Ne verdi? Key error. Key error ne demek? Anahtar hatası. Bu anahtar mevcut değil diyor bu sözlükte. Hangi anahtarlar var? Mehmet Güler stringi var. Bir de hangi anahtar var? Bill Gates anahtarı var. Diğer başka hiçbir şey yok. Hiçbir değer yok bunun içinde. Bunu print de ettirebilirim bu arada. Şöyle. Ne oldu? Bakın direkt print ettim. Mehmet Güler bu, Bill Gates bu. Bu arada hatırlayın, eğer hiç print demezseniz de böyle herhangi bir değer çıkaracak, yani printin içine yazdığınızda size bir şey verecek e, komutları yazarsanız en son komut neyse onu veriyor size bu Jupyter. Ama başına print yazarsanız ne yapacak? Önce burayı print edecek, tamam mı? Önce şurayı print edecek. Ondan sonra da nereye print edecek? Aşağıya print edecek. Değil mi? Mehmet Güler ondan sonra bu. Okay. Bu, bu neye işe yarıyor? Ben bu dictionary'e yeni elemanlar ekleyebilirim. Mesela Bahadır Hoca'nın e-mailini ekleyebilirim. Ne dedim? X Bahadır Gülsün eşittir Gülsün Yıldız Edu T R. Bakın burada da köşeli parantez var. İlk tanımlama küme parantezi. Ondan sonra yeni eleman ekleme ya da herhangi bir eleman çağırma neyle? Köşeli parantezi olacak. Çağıralım şimdi. Ne oldu? Bakın Mehmet Güler, Bill Gates sonuna da ne ekledi? Bahadır Gülsün ekledi. Bu arada arkadaşlar şey değildir, aklınızda olsun. E, dictionary'ler sıralı değildir. Yani kendisi şey yapabilir, bu sırayı değiştirebilir. Dolayısıyla ben Bahadır Gülsün'ü en son ekledim, en sonunda olması lazım diye bir şey yok. Benim gördüğüm genelde sıralı oluyor. Hiç sıradan saptığını bir kere hayal meyal hatırlıyorum. Çok emin değilim ama genelde e, sıra böyledir diye güvenmemek lazım.
Okay. Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Diğer elemanlar gibi bu da iterate edilebilir, döngüye sokulabilir, değil mi? Mesela ne yaptık? Yukarıda üç elemanlı bir şeyim var. Dictionary'm var, sözlüğüm var. Bu sözlüğü for loop içinde iterate ettireceğim. Ne diyorum? For i in x. Önceden mesela x şeyken, listeyken ne oluyordu? İ'yi listenin birinci elemanı, sonra ikinci elemanı, sonra üçüncü elemanı olarak değiştiriyordu. Ve bu dediğim gibi diğer dillerde pek rastlamadığımız bir şey. Python'daki güzellik hiç şey yapmadan, yani şöyle söyleyeyim aslında. Biz normalde diğer bütün dillerde şunu yapıyoruz. İ'yi şu indis üzerinde döndürüp bu indis hangi değeri denk gelirse onu yazdırıyoruz. Değil mi? İ eşittir sıfır, i eşittir bir, i eşittir iki oluyor. Değil mi? Ee, ondan sonra ona denk gelen değerleri. Mesela bu L idi. L sıfır, L bir, L iki yazdırıyoruz. Ama Python'a özel şunu diyebiliyoruz. Kardeşim sen direkt bunun üzerinde döndür. İ'yi sıfıra atama da i'yi bire ata önce. Sonra Ahmet ata, sonra True'yu ata diyebiliyoruz. Aynı şeyi dictionary'de de yapabiliyoruz. Neredeydi dictionary? Şurada. Tamam mı? Ama burada i in x deyince acaba i'yi key'e mi atayacak? Yani Mehmet Güler tarafına mı atayacak yoksa e-mail tarafına mı atayacak? Nereye atar sizce? Sümeyye nereye atar?
Bence Mehmet biraz bir tarafa alacak. Mehmet biraz
Mehmet Güler. Bakalım. Bakalım. Mesela şurayı yazdırıyoruz. Bakın print e is, e dediğim neyi? Burada döndürdüğü şey. Değil mi? Ama bu string olduğu için direkt şuraya yazdı. E is diye yazdı. Sonra i'yi koydu. E neymiş? Mehmet Güler. Yani burada şimdi normalde ne olmasını beklerim ben? Listede döndürdüğümde ne yapıyordu burada? Listeyi hatırlayın. Listede böyle bir şey yapsak, yani şuraya x değil de az önceki L bir desek, indis üzerinde değil de indise denk gelen değer üzerinde döndürüyor. Öyle değil mi? Burada biraz daha farklı. Ne yaptı? E, i üzerinde döndür dediğinizde bu sefer indis üzerinde döndürüyor aslında. Mehmet Güler üzerinde döndürüyor, değil mi? E and X E is X E. Ne demek bu? Şurası E is buradan geldi. Şu i değeri benim neylerim? Key'lerim, anahtarlarım buradan geldi. Ondan sonra şunu yazdırdı. And X E is dedi. Değil mi? O da şurada. Ondan sonra şu anahtarı içine koydum. Ne yaptı? M G Güler Yıldız Editöre o anahtara denk gelen ne yaptı? Değeri yazdırdı. Tamam. Ama şunu da yaptırabilirsiniz. Siz e, az önce Zeynep, Zeynep'in dediği gibi değerler üzerinde de döndürebilirsiniz. Bunun için ne var? Dictionary bir değerler kümesini veren bir hazır şey var, fonksiyonu var. Noktayı biz ne zaman kullanıyorduk?
yani bir metot kullanmak.
Metot. Metottan kastımız ne?
Yani o yapıyı öğrenmek.
Tamam, tamam.
E, Python aslında bir object oriented language, değil mi? Nesne yönelik e, şey e, programlama. Nesne yönelik bir yapısı var. Dolayısıyla bizim gördüğümüz her şey birer nesne. Nesne demek ne demek? İçinde hazır fonksiyonları olan, kendi değişkenleri olan aslında bir bütüncül yapı. Aynı bir fonksiyon tanımlama gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bir fonksiyon tanımlayıp toplama, çıkarma dışında e, kendi istediğiniz şeyler hazırlayabiliyorsanız, bu tarafta da kendi istediğiniz gibi bir değişken yapabiliyorsunuz. Yani bir sürü değişken, bir sürü e, hazır e, fonksiyonları alıp yeni bir fonksiyon tasarlayabiliyorsanız, aynı şekilde bir sürü değişken ve bir sürü şeyi alıp, fonksiyon alıp kendi istediğiniz değişkeni tasarlayabiliyorsunuz. Değil mi? Buna object oriented diyoruz kabaca diye.
Yukarıda
Okey. Ee, bu da ne yapıyor? Dictionary'de bir aslında obje. Objenin nelerini çağırıyoruz? Değerlerini çağırıyoruz. Böyle döndürdüğümüzde bakalım ne dönecek? Bu sefer direkt değerleri dönmüş olacak. Dolayısıyla şöyle de olsa acaba olur mu diye insan aklına gelmiyor değil, değil mi? Şöyle bir bakalım, deneyelim. Şöyle for x in keys desek acaba döndürür mü? Döndürüyormuş. Bakın. Ama bu keys demesek de aslında, değil mi? Hiç keys'i kullanmasak da yukarıda zaten yine key üzerinden döndürüyordu ama bu da aklımızın bir köşesinde durabilir. Value'lar üzerinde döndüreceksek burası, key'ler üzerinde döndüreceksek de burası. Okay. Ee, yine mesela da az önce verdiğimiz not diyelim. İşte Mehmet seksen almış, Ali yetmiş beş, Ayşe doksan, değil mi? Böyle bir şey oluşturduk, sözlük, dictionary oluşturduk. Ondan sonracıma yine o in sözcüğü var ya, in sözcüğü, değil mi? In keyword, anahtar sözcüğü. Onunla şunu yapabiliyorum. Acaba Mehmet bu listede var mı? Ona bakıyorum. Tamam mı? Mehmet in grades, bu arkadaşlar aynı şey gibi büyüktür, küçüktür, eşittir, eşit değildir gibi size ne döndürür? Seda ne döndürür? Boolean dediğimiz doğru ya da yanlış döndürür. Yani şuranın sonucu, bu bütün şeyin sonucu aslında şeydir. Doğru ya da yanlıştır. Mehmet buradaysa doğru döndürür, değilse yanlış döndürür. Mehmet tabii neredeyse, buranın key'lerindeyse, değil mi? Yani Mehmet bu listede mi diye ona bakıyoruz aslında. Bakalım bu listede mi? Evet, bu listede ne döndürdü? True döndürdü. Şey deneyelim. Saliha burada mı? Saliha burada değil. Ne döndürdü? False döndürdü.
Bu şeyde mesela Mehmet büyük yazarda olmuyor.
Mehmet büyüktür muhtemelen tanımlı değil. Büyüktür küçüktürden kastım şuydu aslında. Yani bunun döndürdüğü değişkenin tipiyle e, mesela x eşittir beş dedin. Ondan sonra x şöyle x büyüktür yedi. Bunun döndürdüğü değişken aynı tip. Bunlar true false döndürüyordu. Aslında söylediğim şeyden kastım oydu.
Ama mesela yine true false olarak aldığım Değerler var ya, karakter büyük harf
Tabii de büyük küçük harf duyarlı. Yani şunu yazarsak mesela Mehmet, pardon ben büyüktür küçüktür yanlış anladım. Şöyle dersek eğer false diyecek. Çünkü büyük M ile küçük M tamamen farklı şeyler e, Python için. Yeni bir şey eklediğimizde ekleyelim. Şaziye'yi ekleyelim. Değiştirelim şunu. seksen sekiz diyelim. Ne oldu bu sefer? Şaziye'yi ne yaptı? Sözlüğü ekledi. Bu şekilde ekleyebiliyor. Tamam. Ne dedik? Yine iterable dedik. Ee, döndürebiliyoruz. Anahtarlar üzerinde, değerler üzerinde döndürebiliyoruz. Ee, şöyle ikili de döndürebiliyoruz. Bu for loop'ların, daha doğrusu Python'un for loop'unun böyle bir güzelliği var. Hem name, yani şunu yapabiliyorsunuz. Grades nokta items dediğinde bu size bir döndürülebilir bir şey veriyor. E, iterable deniyor şeyi. E, İngilizcesi, Türkçesi tam ne bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ne olduğunu göstereyim size. Grades dot iterable. Tamam mı? Pardon, items nereden çıktı ya? Items. Ha, okey. Veriyormuş. Tamam. Grades dot items dediği neymiş arkadaşlar? Şöyle bir ne veriyor size? Dictionary items veriyor. Tamam mı? Ne yapabiliyorsunuz? Bunun üzerinde döndürebiliyorsunuz. Şöyle bir şey yapsak mesela. Şöyle yapalım. For i in grades items diyelim ve print ettirelim bunu. Print. Bu niye atlamadı? Şöyle şöyle bir iki nokta koymam lazım. Print diyeceğim. Tamam mı? Print i. Bakalım ne döndürecek bize. Bakın bu ikilileri döndürdü. Mehmet seksen, değil mi? Ali yetmiş beş, Ayşe doksan, Şaziye seksen sekiz döndürdü. Ben bu for loop'u şöyle de döndürebiliyorum. Ne demek bu? Kar, tabii biliyorum ben önceden böyle bir şey döneceğini. Yani bir tarafta ne var? Key var. Bir tarafta da o key'in değeri var. Değeri var. Diyorum ki kardeşim bak buradan iki tane şey gelecek. Sen birincisini buraya ata, ikincisini de buna ata. Değil mi? İlkini name'e ata, Ebru. İkincisini de grade'e ata diyor. Değil mi? Döndürdüm, döndürdüğüm zaman ne yapacak? İlk, ilk for loop'un ilk döngüsünde name'i Mehmet alacak. Grade'i de ne alacak? seksen alacak. İkinci iterasyonda ne olacak? Ali'ye yetmiş beş olacak. Ondan sonra Ayşe doksan olacak. Sonra Şaziye seksen sekiz olacak. Bakalım. Ne oldu bakın? Mehmet seksen, Ali yetmiş beş, Ayşe doksan, Şaziye seksen sekiz. Bu tabii şeye özgü değil. Ee, bu grades item'a özgü değil. Yani siz bir liste hazırlasanız yine, o listenin içinde ikili ikili tuple'lar olsa muhtemelen aynı şeyi yapabiliyor olacağız. Değil mi Salih? Deneyelim mi? Eğer karşınızda varsa siz de beraber deneyin. Şöyle yapalım. Şunun altına bir tane ekleyelim. Tamam mı?
Ondan sonra bir tane listemiz olsun. Listenin içinde bire, pardon, bire iki olsun. Sonra üçe dört olsun. Tamam mı? Bir tane de beşe altı olsun. Peki. Bu benim listem. Şöyle diyelim. L eşittir buraya. Tamam. Ondan sonra şunu yapsam acaba olacak mı? For i virgül j in L, değil mi? Diyelim print i, sonra print j. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı. Ne yaptı? Hatta ilk önce şöyle yapalım isterseniz. Şu bir tane daha ekleyeyim şuraya. For i in L print i diyelim. Ne yaptı? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk eleman bir, iki. İkinci eleman üç, dört. Üçüncü eleman beş, altı. Ben bunu ikiye ayırıyorum for loop'ta. Diyorum kardeşim sen bana iki tane eleman vereceksin. Ben biliyorum. Bunları neye araya ata? I ve J'yi ayrı ayrı ata. Değil mi? Ne yaptım? Ayrı ayrı ara, atattırdım. Şöyle yapabiliriz isterseniz. Şöyle yazalım. I is I. Değil mi? Bu string bunu direkt böyle yazacak. Hatta şöyle yazalım isterseniz. I'nin değeri i'yi print etsin. Sonra j'nin değeri ondan sonra J print etsin. Ondan sonra bir görelim bakalım ne oldu. Ne oldu? İ'nin değeri bir, j'nin değeri iki, i'nin değeri üç, j'nin değeri dört, değil mi? Bu şekilde ne yaptı? Verdi. Peki şöyle bir şey yapsam, beş, altı, şurada da sekiz desem, üçüncüyü değiştirsem, bozsam ne olur? Ben de bilmiyorum. Deneyelim. Hı. Bakın biri yazdırdı, ikinci yazdırdı. Sonra too many values to unpack. Expected two. Ne diyor? Birçok değer var unpack edilecek. Ben kaç tane bekliyordum diyor. İki tane bekliyordum. Sen kaç tane verdin bana? Üç tane verdin. Peki şöyle yapsak bir, iki, şöyle A diyelim şuraya. üç, dört, B diyelim. beş, altı, şuraya da C diyelim. Buraya da şunu yapsak acaba çalışır mı? Bu acaba ikiliye özel bir şey mi? İkili özel midir sizce? Bence değildir. Üçlü de yazar diye tahmin ediyorum. Şurası da K, değil mi? Süper. Üçlüyü de açabiliyor. Harika. Aynen. Ama hepsi aynı olacak. Bir o, bir de tabii bileceğiz ne olduğunu. Yani buraya muhtemelen şey dersek, I, J, K, bir de mesela atıyorum M diyelim. Acaba ne döndürecek? Hata döndürdü. Not enough values to unpack. Ben dört tane unpack etmek istiyorum. Sen bana üç tane veriyorsun. Ya da şunu yaparsak az önce aldığımız hatayı alacağız. Ne oldu? Too many values to unpack. Dediğim gibi hata kodları size çok güzel şeyleri söylüyor. Ne olduğunu söylüyor. Um, Peki. Ee, bunu yaptık. Şunu yapabiliyorsunuz. Mehmet'in notunu sil diyebilirsiniz. Bunu dediğinizde Salih ne yapacak? Mehmet'in notunu sildi. Geri kalan dictionary bana gönderdi. Ne? Sende mi? Bir şunu bitirelim. Olur mu? Um, ha, okey. Az, az önce yaptığımız şey değil mi? You can unpack a sequence into different variables. Bakın burada bir, iki, üç tane var loop'un içinde. Siz ne yapabiliyorsunuz? Bunu paketten dışarı çıkarabiliyorsunuz. Tuple'ın üçlü elemanı var. Mesela bu neymiş? Christopher Brooks. Christopher Hoca da selam çakalım. Bu nereden? Python dersi vardı onun şeyde. Ee, Coursera'da. Oradan da arada faydalanıyordum. Sağ olsun hoca. Ee, ne oldu? First name, last name, email eşittir x dediğinizde ne yaptı? X burada ne? Bir tuple, üç parçadan oluşan. Bunları unpack etti. Paketi açtı. Değil mi? Bakalım hakikaten. Aslında gördük yukarıda. For loop'un işte biz daha şeyini açtık bunun. Değil mi? Daha kompleksini yaptık diyelim. Ee, heh, okey. Bu da dörtlüyü açıyor. Peki. Bir ara verelim on beş dakika. Olur mu? on beş dakika sonra devam edelim.